Tokat Almus Sahilköy Derneği'nin eğitime katkı gecesinde herkes eğleniyor. Tokat Genel Meclis Üyesi bu köyün de bireylerinden birisi Hüseyin Başkanım, ne söylemek istersin bugüne dair?
Buraya katılan tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Önce basın olarak size teşekkür ediyorum. Buradaki bu derneğin amacı, ben de bu köylüyüm, sahil köylüyüm. Derneğimin için geldim. Çalışmalarını yakından takip ettiğim için, derneğin güzel faaliyetler gösterdiği için bu derneği desteklemek için geldim. Ana sponsorlarından da biriyim. Size teşekkür ederim. Buraya katılan, katılım sağlayan, geceden bilet alıp da gelemeyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Sizi yürekten öpüyorum. Saygılar sunuyorum sizlere. Saygılar sunuyorum.
Sahilköy'ün bütün gençleri okuyacak mı diyorsun?
Yani bir insana sormuşlar, sen kimsin deyince ben cahilim demiş. Biz cahil, memleketimizde cahil insanlar kalmayacak. Yani cahilden her şey gelir. Biz okutacağız. Bizim çocuklarımız okuyacak. Okuyan insandan da zarar gelmez. Tüm okuyan insanları benden büyük ya da küçük ellerinden öperim. Kolay gelsin.
Gidebilsem, suyundan içebilsem, yaylaya gidebilsem, suyundan içebilsem.